Merhaba çocuklar. Salgın döneminde olduğumuz için yapacağımız e, tüm çizgi çalışmaları e, birer harfi e, gösterecek çocuklar. Çünkü okula geleceğimiz günler sınırlı olduğu için her fırsatı bir şekilde değerlendireceğiz. Şimdi size birkaç şekil, harfleri andıran birkaç şekil e, çizeceğim. Evet. Birinci şeklimiz, yani birinci çizgimiz, birinci harfimiz şu. Evet. Yukarıdan aşağı iniyorum ve tekrar yukarı çıkıyorum. Ben size bunu söylemiştim. Açık bardak, normal bardak hali. Bir daha yapıyorum. Çocuklar, bu alfabemizdeki U harfini gösterir. Evet, bu alfabemizdeki U harfini gösterir. Ayrıca bu U harfinin üzerine U harfinin üzerine iki tane, iki tane nokta koyduğumuz zaman bu da Ü olur çocuklar. Evet, bu da Ü olur. Evet. Çoğunuz zaten konuşmalarımızda siz bu harflerin çoğunu zaten biliyorsunuz. Evet, tekrar yapıyorum. İlk önce U harfini yapıyorum. Sonra da Ü harfini yapıyorum. Evet. İki nokta olduğu zaman ne oluyor? Bu Ü harfi olmuş oluyor. Şimdi ikinci bir çizgi çalışmamız. Bu da çocuklar yine e, üstten birinci, ikinci, üçüncü çizgiden başlıyor. E, o eğik çizgileri kullanacağız. Dik ve eğik çizgileri kullanacağız. Evet, aşağıdan yukarıya doğru çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyorum ve aşağı iniyorum. Evet. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Evet çocuklar, bu da bizim alfabemizdeki M harfimiz. Evet. Bu da bizim alfabemizdeki M harfimiz. Okula geleceğimiz günler sınırlı olduğu için her fırsatı değerlendireceğiz çocuklar. Evet. Evet, bu hangi harfmiş? Bu da alfabemizdeki M harfimiz. Evet. Şimdi başka bir harfi göreceğiz. Şimdi bu şöyle hilal şeklinde. Evet. Hilal şeklindeki e, bir çizgi. Evet, yine ilk iki boşluğu, yani ilk üç çizgiyi kullanacağız. Şöyle yukarıdan Evet. Yani yar, yarım yuvarlak gibi düşünün. Hilal şekli. Evet. Evet çocuklar. Biz harflere geçeceğiz. Okula başladığımız zaman harflerin hepsini bir bir göreceğiz ama şu anki çizgi çalışmalarımızda da elimizi alıştırmak bakımından harflere temel olan şekilleri çizeceğiz. Bu da bizim C alfabemizdeki C harfimiz çocuklar. Ah, bu olmadı. Bunu siliyorum. Siz de silin olmadığı zaman. Evet. Evet. Bu da bizim alfabemizdeki C harfimiz. Evet. Dikkat ettiyseniz tüm harfleri bir çırpıda yapıyoruz. Yani fazla elimizi indirip kaldırmıyoruz ve tekrar ederim bu harfleri. Evet, ilk önce baştaki harfimiz normal bardak şeklinde demiştik bu alfabemizdeki U harfimiz. Evet. Elimizi kaldırmadan yaptık. Şimdi alfabemizdeki, alfabemizdeki diğer harf iki noktalı. Bu da Ü harfimiz. Elimizi kaldırmıyoruz çocuklar. Evet. Diğer harfimiz çizgili, eğik çizgilerin ve dik çizgilerin kullandığı harfimiz M harfimiz. Pardon, yukarı, aşağıdan yukarı. Evet. Aşağıdan yukarı. Ve en sonki harfimiz de hilal şeklindeki olan C harfimiz. Evet çocuklar. Bunu bugünkü canlı dersimizde hepinize çizdireceğim. Onun için en azından defterlerinize her bir harften ikişer, üçer sıra yapınız çocuklar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.